Rakipsiz performans, gerçek fiyat, Kumtel.
Şimdi Fethullah Gülen'in mesajı nedir? Bence Fethullah Gülen, Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli hoşgörülü İslam geleneğinin bir parçasıdır. Adamın ortaya çıkıp söylediği şey şu: hoşgörü ve diyalog, farklılıklarımızı anlayalım, birbirimizi öğrenelim, bir boşu boşuna kavga etmeyelim. Fark, Türkler Kürtlere, Kürtler Türklere, Aleviler Sünnilere, Sünniler Alevilere, dindar olanlar olmayanlar birbirlerine tahammül göstersinler diyor. Bunun için ne diyor? doksan üçte çıkıyor ve diyor ki Avrupa Birliği Türkiye için fevkalade iyidir diyor. Laik bir toplumda ancak dinsel özgürlükler serbestçe yaşanabilir diyor. Demokrasi geri dönülmez ilerleyeceğimiz bir yoldur diyor. Cemaat dediğiniz yahut network'e ne gibi telkinlerde bulunuyor? Diyor ki arkadaşlar diyor, para çalışın diyor. Para kazanın ve bu kazandığınız parayla da halka hizmet edin. Okullar açın, hastaneler açın, şirketler kurun ve yurt dışında okullar açın ve bütün bunlarla da halka hizmet edin. Türkiye'nin kalkınmasına omuz verin. Ve emin olun bin dokuz yüz seksenden sonra Anadolu'da başlayan büyük kalkınma hareketi, gelişme hareketi, yeni bir burjuvazinin ve yeni bir sanayiciler sınıfının ortaya çıkmasında Gülen'in telkinlerinin fevkalade önemli rolü olmuştur.
Peki ben bir soruyla hemen devam etmenizi isteyeceğim.
Adalet, bir şey söyleyeceğim sonra keseceğim.
Tabii, tabii.
Ada, Türkiye'nin İslami hareketi yahut İslamcı hareketi, o da tartışmalı. Geçirdiği büyük dönüşümde, yani Refah Partisi'nden Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçmiş, geçişimizde bu hataya hiçbir zaman düşmek istemiyorum. Bir tek faktörle hiçbir şey açıklanamaz. Tabii Anadolu'da yeni bir gelişimci, girişimci sınıfının yükselmesi seksende ekonomi politikalarını değiştirmemizin büyük ölçüde sonucudur. Ama bunun yanında gerek Gülen e, ve çevresinin verdikleri mesajların, gerekse evet Nakşibendilerin verdikleri mesajların, çalışın, para kazanın, bırakın dünyevi işlerle uğraşın telkinlerinin büyük rolü olmuştur. Bunu görmeden Türkiye'yi anlamaya imkan ve ihtimal yok.
Sizin dediğiniz şey çok doğru. Yani tek bir faktörle bütün her şey açıklanamaz meselesi.
Samanyolu Haber nokta com. Sadece gerçekler.